Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı oldukça kolay bir modelin yapımını anlatacağım. Modelimi kullanacağım ipler yeşil, koyu mor, zümrüt yeşili, hardal sarısı. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısmına toplamda 6 zürafa yaptım. Yapmış olduğum son zürafaya ipimi düğümleyerek geri dönüyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Dibine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Yaptığım ikinci kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üstüne bir kirpik yapıyorum. Buraya da aynı şekilde ikinci kirpiğimi yapıyorum. Üzerine tekrar ipimi düğümlüyorum. Üçüncü sırama geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde ilk kirpiğimi yaptım. Dibine ikinci kirpiğimi yapıyorum. İki kirpik yaptım ve üçüncü kirpiğimi de aynı şekilde yapıyorum. Üçüncü sıraya toplamda 3 kirpik yaptım. Tekrar bir alttaki kirpiğime iniyorum. İpimi düğümleyerek bir alt sıraya indim. Buraya da aynı şekilde kirpikle devam ediyorum. Kenar kısmına bir kirpik yaptım. Bir alt sıraya iniyorum. Yuvama ipimi düğümledim. Tekrar dibine bir kirpikle devam ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. İlk zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. 3 oldu. 4 5 ve 6. Yapmış olduğum 6. zürafaya ipimi düğümleyerek geri dönüyorum. Tekrar kirpikle devam ediyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Yapmış olduğum ikinci kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar ikinci sırama geçiş yapıyorum. Üzerine bir kirpik daha yaptım. Dibine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Ve üzerine ipimi düğümlüyorum. İkinci sıram da bitti. Son üçüncü sırama geçiş yapıyorum. Bu sırada da toplamda 3 kirpik yapacağım. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Ve üçüncü kirpiğimi yaptım. Tekrar bir alt sıraya iniyorum. İpimi düğümleyerek kenar kısmına bir kirpikle devam ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar bir alt sıraya ipimi düğümlüyorum. Geçiş yapıyorum. Bu yuvaya da kenar kısmına aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum. Tekrar zürafayla devam ediyorum. Kamera arkasında kalan yeşilimi de tamamlayıp geliyorum. Ben kamera arkasında alt yeşilimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Üzerindeki minik lalelerimin yapımına geçiyorum. İkinci kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Çift düğüm attım. Sıkıca düğümledikten sonra kirpik işlemiyle devam ediyorum. Kirpiğimin ilkini yaptım. Tekrar dibine bir kirpik daha yapıyorum. 2 oldu. Üçüncü kirpiğimi yapıyorum. 3.
4 oldu. Son olarak 5. kirpiğimi de yapıyorum. Toplamda 5 kirpik yaptım arkadaşlar. Bu yaptığım kirpiklerden iğnemle içinden teker teker geçerek hepsini topluca alıyorum. 5 kirpiğimi de iğneme aldım. Tekrar ipimi iğnemin üzerine attım. Tekrar diğer kısmından çift düğüm atarak bu şekilde düğümlüyorum. Düğümledim. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Lalem bu şekilde oldu. Aynısından bir tane daha yapacağım. Yeşil ipimi aldım. İkinci kirpiğime ipimi çift düğüm atarak sıkıca düğümlüyorum. Tekrar kirpikle devam ediyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine aynısından toplamda 4 kirpik daha yapacağım. İkinci kirpiğim oldu. Ve üçüncü kirpiğim. 4 oldu. Son olarak bir kirpik daha yapacağım. 5 kirpik oldu. İğnemi kirpiklerimden teker teker geçiriyorum. Üzerine ipimi, iğnemin üzerine ipimi aldım. Tekrar diğer kısmından ipimi iki kez düğümlüyorum ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde lalem oluştu. Fazla ipimi makas yardımıyla kesiyorum.
Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.